Merhabalar, Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere TikTok'ta çok ünlü olan dalgona kahvesi yapacağım. Şimdi her zamanki gibi sizleri hiç bekletmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle uygun bir bardağın içerisine ya da kavanozun içerisine 1 yemek kaşığı granül kahve, 1 yemek kaşığı şekeri alalım. Ben şekerli sevdiğim için 1 yemek kaşığı kullanacağım şekeri. Siz dilerseniz şeker miktarını azaltabilirsiniz. Üzerine 2 yemek kaşığı sıcak su ekleyeceğim. Güzelce karıştıralım ve çırpalım. Bu arada böyle dar ve uzun bardakta ya da kavanozda çırparsanız gerçekten köpüğü bir o kadar daha kolay elde edersiniz. Yaklaşık tam 3 dakika boyunca çırptım. Son hali bu şekilde oldu. Bardağı ters çevirince akmayacak kıvama geldiyse tamamdır köpüğünüz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Hemen bir bardağın içerisine sıcak su ekliyorum. Siz dilediğiniz herhangi bir bardakta kullanabilirsiniz. Üzerine de hazırlamış olduğumuz köpüğü koyalım. Bu arada ben bir kişilik yaptım. Siz dilerseniz kahveyi 2 yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Evet, gerçekten hem görüntüsü hem de lezzeti çok şahane oldu. Şimdi ben şöyle küçük bir sunum tabağı hazırladım. Siz dilediğiniz bardağa servis edip sunum hazırlayabilirsiniz. Şimdiden gerçekten deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.